Merhaba kıymetli öğrencilerim. Doğal sayıları sıralama ile karşınızdayım. Doğal sayıları sıralarken belli kurallar var. Sırasıyla bunları birlikte öğrenelim. Basamak sayısı fazla olan sayı daha büyüktür kıymetli öğrencilerim. Basamak sayısı fazla olan sayı diğer sayıdan daha büyük. Aşağıda iki tane sayı görüyorsunuz. Birinci sayımız 36.364. İkinci sayımız 4637. Basamaklarına bakalım. Birinci sayımız 5 basamaklı bir sayı. İkinci sayımız 4 basamaklı bir sayı. Hemen kafadan bulabiliriz. Hangi sayı daha büyük? Tabii ki 5 basamaklı sayı daha büyük. Ne demiştik? Büyüktür işareti, büyük ağız hangi tarafa bakıyorsa o sayı daha büyük. Yani 36.364 büyüktür 4637'den. Bir başka kuralımız, basamak sayısı aynı ise basamak değerine bakarız kıymetli öğrencilerim. Hangi sayının basamak değeri daha büyükse o sayı daha büyük. Evet, birinci sayımıza bakalım. 324.240, ikinci sayımız 232.998. Evet, basamak değerlerine bakalım. Birinci sayımızın 100 binler basamağındaki sayımız 2, yani 200 bin. İkinci sayımızdaki daha doğrusu. Birinci sayımızdaki sayımızın basamak değeri 300 bin, yani 324.240. O zaman 300 bin 200 binden daha büyüktür. O zaman büyüktür işaretimizi koyuyoruz. 324.000 büyüktür. 324.240 büyüktür 232.998'den. Devam ediyoruz kıymetli öğrencilerim. Peki basamak sayısı ve değeri eşitse ne yapılır? Tabii ki diğer basamaklara bakılır. İki tane sayımız var. 532.230, 540.670. İkisinin de 100 binler basamağındaki sayımız 5, yani 500 bin. Evet, bu sefer 10 binler basamağına bakarız. Birinci sayımızdaki 10 binler basamağındaki sayı 3, yani 30 bin. İkinci sayımızdaki 4, yani 40 bin. Peki 40 bin mi büyük, 30 bin mi büyük? Tabii ki 40 bin daha büyük. O zaman 532.230 küçüktür 540.670'ten kıymetli öğrencilerim. Evet, gördüğünüz işaret küçüktür işareti. Evet, sayılarımızı küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Birinci sayımız 340.000, ikinci sayımız 2543, üçüncü sayımız 25.370. Hemen basamak sayılarına bakalım. Birinci sayımız 6 basamaklı, ikinci sayımız 4 basamaklı, üçüncü sayımız tabii ki 5 basamaklı. Evet, büyükten küçüğe doğru sıralayalım. 340.000 Büyüktür 25.370'ten, o da büyüktür 2543'ten. Basamak sayılarına göre hemen sıraladık. Çok kolay oldu. Bir diğer örneğimizle devam ediyoruz. Evet, ekranda gördüğünüz sayılar, 3 tane sayımız var. Üçü de 4 basamaklı bir sayı. Ve üçünün de binler basamağındaki sayımız 2. O zaman neye bakıyoruz? Yüzler basamağındaki sayımıza bakıyoruz. Evet, yine bu sefer de küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Evet, buradaki sayımız 3, buradaki sayımız 4, buradaki sayımız 2. O zaman en küçük sayımız 2298. 2298 küçüktür 2360'tan. O da küçüktür 2430'dan. Evet, bu sayılarımızı da küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. Doğal sayılarda örüntüyle devam ediyoruz. Neydi örüntü? Sayıların düzenli bir biçimde birbirini takip ederek gelişmesine örüntü denir. Yani ritmik sayma aslında bir örüntüdür. Belli bir kurala göre sayılar birbirini takip ediyor. Evet, burada örneklerle devam edelim. Birinci örneğimizde evet bir tane küpümüz var. İkinci adımda 3 küp oluyor. Üçüncü adımda 5 küp oluyor. Dördüncü adımda 7 küp oluyor. Peki buradaki örüntü nedir? Evet, ikişer ikişer artmasıdır. Evet, 2 artı 3 oldu, sonra 5 oldu, sonra 7 oldu. Evet, burada elma görüyorsunuz. Varsayalım ki başlangıçta tabağımızda 3 tane elma olsun. Daha sonra 2 elma daha alırsak ne olur? 5 elma. 2 elma daha alırsak 7 elma. Yani burada da ikişer ikişer elmalarımız artmış. Evet. Yan yana toplama işlemiyle devam ediyoruz. Evet, ekranda görüyorsunuz iki tane işlemimiz var. Birinci sayımız 5 basamaklı bir sayı, ikinci sayımız 4 basamaklı bir sayı. Evet, topluyoruz. Birler basamağından başlıyoruz. 0, 6 daha, yine 6. 4, 3 daha, 7. 3, 4 daha, 7. Evet, 4, 2 daha, 6. İkinci sayımız 4 basamaklı olduğu için 2'yi direkt buraya geçiriyoruz. Ve sayımız 26.776 kıymetli öğrencilerim. Evet, diğer işlemimizle devam ediyoruz. Birinci sayımız 6 basamaklı bir sayı 336.600. İkinci sayımız 3 basamaklı bir sayı 754. İkisini toplayalım. Birler basamağından başlıyoruz. Daima 0, 4 daha, yine 4. 0, 5 daha, yine 5. 6, 7 daha, 13. 13'ün 3'ü elde var 1. Evet kıymetli öğrencilerim. İkinci sayımız 3 basamaklı olduğu için evet birinci sayımızı hemen 6 buraya geçireceğiz. Ancak elde 1 olduğu için üzerine ekliyoruz 7. 3'ü direkt buraya geçiriyoruz ve diğer 3'ü de yine buraya geçiriyoruz ve sonuç 337.354.
Doğal sayılarla çıkarma işlemiyle devam ediyoruz. Hemen bir örnekle başlayalım. Evet, iki tane sayımız, yani 25.437 neydi bu sayımız? Eksilen. Bu sayımız, alttaki sayımız çıkan. Biz neyi bulacağız? Farkı bulacağız öğrencilerim. Evet, 7'den 8 çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gideriz. Komşudan bir onluk. Komşuda 3 tane onluğumuz var. Birini alırsak kaç kalır? Komşuda 2 onluk kalır. Burası olur 17. 17'den 8 çıkarsa kaç kalır? 9 kalır. Burada 2 kalmıştı. 2'den 0 çıkarsa yine 2 kalır. 4'ten 6 çıkar mı? Hayır. Komşumuza gideriz. Komşumuzdan bir onluk alırız. Komşuda 5 onluk var. Birini aldık. 4 kaldı. Burası 14 oldu. 14'ten 6 çıktı. 8 kaldı. Burada 4 kalmıştı. 4'ten 3 çıktı. 1 kaldı. 2'yi direkt aşağı indiriyoruz. Ve sayımız, daha doğrusu farkımız 21.829 öğrencilerim. İkinci çıkarma işlemimizle devam edelim. 26.368 sayısından 15.468 sayısını çıkaracağız. Evet, 8'den 8 çıkarsa 0 kalır. 6'dan 6 çıkarsa 0 kalır. 3'ten 4 çıkarsa çıkmaz tabii ki, komşuya gidiyoruz. Komşuda 6 tane onluğumuz var. Birini aldık, 5 kaldı. Burası 13 oldu. 13'ten 4 çıkarsa 9 kalır. Evet, 5'ten 5 çıkarsa 0 kalır. 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. Ve farkımız 10.900. Zihinden çıkarma işlemiyle devam ediyoruz. Zihinden çıkarma işlemi aslında zihinden bir çözümlemedir. Evet, bir problem söyleyelim ve birlikte yapalım. Bir bahçede 530 tane ağacımız olsun ve bu ağaçların 200 tanesi kurumuş olsun. Geriye kaç ağaç kalır? Evet, kaç ağacımız vardı? 530 ağacımız vardı. Çözümleyelim sayımızı. 500 artı 30. Kaç ağacımız kurumuş olsun? 200. Evet, 200'ü çözümlüyoruz. Yine 200. Ne yapıyoruz kıymetli öğrencilerim? Yüzlüklerden yüzlükleri çıkarıyoruz. 500'den 200 çıkarsa 300. Yani 5'ten 2 çıktı 3 ve sıfırlar yazdık. 300 artı 30. Yani 330 ağacımız kalır. Zihnimizden bir çözümleme yaptık.